Şu hadsiz kâinatı şenlendiren bilmüşahede rahmettir. Ve bu karanlıklı mevcudatı ışıklandıran bilbedahe yine rahmettir. Ve bu hadsiz ihtiyacat içinde yuvarlanan mahlukatı terbiye eden bilbedahe yine rahmettir. Ve bir ağacın bütün heyetiyle meyvesine müteveccih olduğu gibi bütün kâinatı insana müteveccih eden ve her tarafta ona baktıran ve muavenetine koşturan bilbedahe rahmettir. Ve bu hadsiz fezayı ve boş ve hali alemi dolduran ve nurlandıran ve şenlendiren bilmüşahede rahmettir. Ve bu fani insanı ebede namzed eden ve ezeli ve ebedi bir zata muhatap ve dost yapan bilbedahe rahmettir. Ey insan! Madem rahmet böyle kuvvetli ve cazibedar ve sevimli ve medetkar bir hakikat-i mahbubedir. Bismillahirrahmanirrahim de, o hakikate yapış ve vahşet-i mutlakadan ve hadsiz ihtiyacatın elemlerinden kurtul ve o Sultan-ı Ezel ve Ebed'in tahtına yanaş. Ve o rahmetin şefkatiyle ve şefaatiyle ve şuatıyla o sultana muhatap ve halil ve dost ol.